Atlar start hakeminde. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu başladı. Koşun liderliğini iç kulvara yakın 1 numaralı Burkal aldı. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Ertürk onunla olan farkı azaltırken dışlarına da 10 numaralı Tek Sulut geldi. 1,5 boy kadar geride 14 numaralı Adası, yarım boy geride 9 numaralı Şahbazlı. Onu yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 12 numaralı Yakup Bey, 1 boy kadar geride orta kulvarda 16 numaralı Mengübert, 2 boy geride 11 numaralı Uçanoğlu, onun 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Gelibolu yarım boy kadar geride. İç kulvarda 15 numaralı Azmi Reis, onun sağrısında şimdi dış kulvarda 8 numaralı Orçun yarım boy kadar geride, bariyer dibinde 13 numaralı Yalnız Efe, hemen dışında 2 numaralı Derhadır 1,5 boy geride, 6 numaralı Karaüzüm içinde 17 numaralı Uçan sırasıyla son 1000 metreye girildi. Orta kulvardan temposunu artıran 10 numaralı Tek Sultan farkla liderliği aldı. Yarım boy kadar gerisinde ikincilikte iç kulvarda 1 numaralı Burkal var, onların yanına 9 numaralı Şahbazlı geldi. 1,5 boy kadar 4 numaralı Ertürk geldi. 1,5 boy gerilerinde iç kulvarda Şahbazlı. Onun yarım boy gerisinde 16 numaralı Mengübert, 1 boy geride 14 numaralı Adası, daha sonra 12 numaralı Yakup Bey dışında Gelibolu, daha sonra Orçun ve yarım boy kadar gerisinde 11 numaralı Uçanoğlu sırasıyla son viraj dönülmek üzere. İç kulvara yakın 10 numaralı Tek Sulut asfaltta lider, 1 numaralı Burkal tekrar fark azalttı dışlarına. 17, 16 numaralı Mengübert geldi. Bariyer dibinde 9 numaralı Şahbazlı, daha sonra 12 numaralı Yakup Bey'in ataklarıyla dışarıdan Orçun'un ataklarıyla son 400 metreye girdi. Dışarıdan gelen şimdi 15 numaralı Azmi Reis asfaltta liderliği dışından 9 numaralı Şahbaz'ın daha geriden 16 numaralı Mengübert'in dışarıdan 6 numaralı Karaüzüm'ün 13 numaralı Yalnız Efe'nin atakları var. Asfaltta Azmi Reis önde, dışarıdan Yalnız Efe onun dışından 6 numaralı Karaüzüm geliyor asfaltta, Karaüzüm önde, Yalnız Efe geliyor, Karaüzüm önde asfaltta, Yalnız Efe geliyor, 6 numaralı Karaüzüm koşuyu kazanıyor. 13 numaralı Yalnız Efe ikinci, 15 numaralı Azmi Reis üçüncü, 11 numaralı Uçanoğlu da dördüncü oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusunu 6 numaralı Karaüzüm Selim Kaya ile kazandı.